Güneş enerjili uydu yapım setimizde bir adet güneş panelimiz, bir adet lambamız, on milimetrelik lamba, L E D, bir de ahşap parçalarımız. Yine etkinliğimize ahşap parçalarımızı çıkararak başlıyoruz. Tüm parçaları çıkarttıktan sonra yine bir numarayla bir numara birbirine bağlayacağız ama üç tane bir numaramız var. Bir tanesi bir yuvarlağın noktasındaki bir numara. O yüzden buradan geçiriyorum. Ve diğer taraftan biri geçiriyorum. Ve buraya dik kuvvet uyguluyorum. Bir numara tamam. Bunun burada dönebiliyor olması lazım. Aynı işlemi iki numara için yapacağız. Yine böyle bir parçam var. iki numaraya geçiriyorum. Diğer iki numarayı da bu şekilde geçiriyorum. Dik kuvvet uygulayarak yapıyorum. O zaman parçayı kırmadan takmış oluruz. Şimdi üç numaralara geçiyorum. Bakın burada üç numara yazıyor. Hemen üçleri buldum. dörtler de tam altında. Şurada. Yani bu sol taraftaki panel gibi olacak. Bu da sağ taraftaki olacak. Demek ki beşler, altılar, altılar yıldızlı. Beşler, altılar. Bundan sonra sayılarımız hep ikili gidecek. yedi ile sekiz. Bakın yedi ve sekiz. Sonra dokuz ile on. Sayı gidiyor. on bir, iki. Kuvveti uygularken hep dik uygulamaya çalışıyorum. on üç, on dört şurada. on beş, on altı. on yedi, on sekiz. Ahşap parçalarımız birleşmiş oldu. Şimdi gelelim bunları nasıl kullanacağımıza. Önce güneş panelinin arkasındaki çift bandı söküp kabloları şuradaki yuvarlak ve noktalar var, görüyor musunuz? Buraya girebilecek uzunlukta olarak istediğim bir yere takıyorum. Ben şimdilik şuraya takacağım. Güneş paneli kullanacağım zaman üzerindeki jelatini çıkartmam lazım. Yoksa güneş panelim sağlıklı çalışmayacaktır, haberiniz olsun. Ben güneş panelimi buraya taktım. Kablolarımı kırmızı olan artı, şu an ben sağa taktım. Buradaki delikten geçiriyorum.
Siyah olan da nötr eksi ucumuz. Onu da buradan geçirdim. Bunları çok uzunlarsa birini sağa doğru birini sola doğru kıvırırsanız, birini sağa doğru birini sola doğru birbirine temas etmemeni sağlarsanız iyi olur. Sonra ledimi alıyorum. Bu iki delikten geçeceğim ama ledimin bir uzun bacağı var. Bir de kısa bacağı var. Uzun bacağı artı kısa bacağı eksi olacak. Bu şekilde geçiriyorum. Hatta belki şu an buradaki ışıkla biraz yanıyor olabilir. Buradan çok az ben bu açıdan görüyorum. Sizin açıdan görünüyor mu? Yandığı bilmiyorum. Çok belli olmuyor. Evet. Uydu setimiz kullanıma hazır. Eğer elinizde küçük ledler varsa bunları yine kısa ve uzun bacaklarına dikkat ederek, artı eksine dikkat ederek, kablolardan yan tarafa paralel çekerek bakın buradaki delikleri de kullanabilirsiniz. Bu delikler onun için boş bırakıldı. Bir buraya, bir de buraya. Taktıktan sonra kablolarla bunların düşmemesi için şu bacakları birini sağa birini sola, birini sağa birini sola yaparsanız şu şekilde ledleriniz olacaktır.